Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Evet, bu videoda geçtiğimiz hafta aracı kurumlar tarafından en çok önerilen on hisseyi sizlere paylaşacağız. Bu on hisse geçtiğimiz hafta ne kadarlık bir performans göstermiş. Bir de BIST yüz tarafına baktığımızda BIST yüz geçtiğimiz hafta yüzde sekiz nokta dokuzluk çok çok iyi bir performans gösterdi. Bakalım aracı kurumlar tarafından en çok önerilen on hisse BIST'i yenmiş mi yoksa BIST'in getirisinin altında mı kalmış? Onlara hep beraber bakalım. Şimdi ilk hisseye baktığımızda Kardemir'de geçtiğimiz hafta yedi aracı kurum tarafından önerilmiş. Evet, Kardemir'de otuz lira olmuş. Geçtiğimiz hafta sadece cuma günü yüzde altı nokta yedilik bir performansı var. Son bir haftalık getirisine baktığımızda yüzde on yedi nokta iki, neredeyse BIST'i ikiye katlamış, hatta iki katından fazla getirisi var. BIST'i ikiye katlamış görünüyor. Muazzam bir getiri yüzde on yedilik bir haftada. İkinci sıradaki hissemiz Garanti Bankası, bir banka hissesi. Garanti Bankası geçtiğimiz hafta sekiz aracı kurum tarafından önerildi. Garanti Bankası'na bakalım. Cuma günü yüzde üçlük bir performansı var. Son bir haftalık getirisi yüzde yedi nokta üç. Bu da endeksin bir miktar altında kalmış görünüyor bir banka hissesi olmasına rağmen. Ee, Akbank'ın yüzde yedi buçukluk getirisi varken İşçi'nin ise yüzde sekizlik bir getirisi olmuş geçtiğimiz hafta baktığımızda. Evet, üçüncü hisse Aselsan. Ee, gerçekten ülkemizin göz bebeği, bizim de e, portföyümüzde önemli bir yer verdiğimiz hisse, sürekli paylaşım yaptığımız, katıla özel videoları çektiğimiz hisse. Cuma günü de zaten A T H yaptı Aselsan. sekiz aracı kurum tarafından önerilmiş. Aselsan iki yüz dört lira kırk kuruşta. Cuma günü yüzde altılık bir performansla kapattı. Son bir haftalık getirisi yüzde on yedi buçukla e, yine Kardemir D'yi geçmiş. Bir diğeri ise Tüpraş, sekiz aracı kurum tarafından önerilmiş. Tüpraş'tan sonra da bir sekiz aracı kurum tarafından önerilen bir diğeri ise Enka. Şimdi her ikisine birden bakalım. Cuma günü Tüpraş yüz doksan beş lirayla kapattı. Uzun süredir e, yani o iki yüz liranın üstünde, evet, yıllıkta e, yükseldiği dönemler oldu ama bir yıla baktığımızda A T H'te kapattı yüz doksan beş lirayla. Son bir haftalık getirisine baktığımızda yüzde on iki buçuk, endeksi de yenmiş görünüyor. Biz Tüpraş'ın bu seviyeye yüz on dokuz liralardan itibaren Tüpraş'ta Neste marjlarını sizlere benim videomu izleyenler bile göstermiştim. Bakın Tüpraş buralarda durmaz. Burası çok iyi, çok iyi bir üçüncü çeyrek gelebilir demiştik Tüpraş'ta. Evet, buradan e, Tüpraş'ın marjlarını e, çok net bir şekilde görebiliyoruz. E, şuraya baktığımızda yani e, gerçekten e, muazzam bir marjları hepimiz görüyoruz. Burada koyu renk olanlar e, benzin marjları, e, açık renk olanlar ise e, motorin marjları. E, gerçekten otuz dolara yakın ve bazen otuz doların üzerine geçtiği de oldu. Şu muazzam bir üçüncü çeyrek kar marjı gelecekmiş gibi görünüyor. Çok iyi de bir kar gelecek.
Tüpraş tarafında e, böyle bir A T H ben geliyorum dedi adeta. Enka tarafında e, maalesef o üç, ikinci çeyrek bilançoyu bir türlü fiyatlayamadı. E, fiyatlamamasının bazı sebepleri de var. E, Cuma günü yetmiş beş doksanla e, kapattı. Son bir haftalık getirisine bakalım. yüzde on bir nokta iki. Her ne kadar son bir haftalık getirisi endeksi yenmiş olsa da Enka e, gerçekten ikinci çeyrek öyle bir bilanço geldi ki çok güçlü bir bilanço geldi. E, geçtiğimiz hafta da e, şirket Irak tarafından bir milyar doların üzerinde bir ihale aldı. Burada birikmiş backloglarda üçüncü çeyrekte e, zirve göreceğiz. Enka neden gitmiyor? Enka'da şöyle bir şey var. E, onu da söyleyelim yani. Burada e, öncelikle şirketin elindeki paradan bahsedeyim. yüz yirmi sekiz milyar T L'nin üzerinde bir para var. altı milyar dolar yapar bu para. E, bu para şu anda e, biz altı yüz tane şirket işlem görüyor. Yani belki dört yüz beş yüz tanesini toplanız, toplasanız şirketlerin bu para, bu nakit para çıkmaz e, şirketlerin elinde. Yani e, küçük ölçekli bir ülkenin e, Merkez Bankası kadar bir para var elinde. Muazzam bir miktar e, gerçekten. Şirket bu parayı e, A B D borsalarında, e, Avrupa'daki bazı borsalarda ve A B D devlet tahvillerinde değerlendiriyor. Orası da rekor kırıyor. E, şirket daha önce çok açıklamıyor. Tam olarak nerede değerlendirdiğini açıklamıyor bu parayı ama daha önceki genel kurulda e, sorulan bir soru üzerine ellerinde Nvidia hissesinin olduklarını söylemişlerdi. A B D borsasının rekor kırdığı bu dönemde bu yüz yirmi sekiz milyarda e, gerçekten diğer faaliyetlerden muazzam, yani yatırım gelirlerinden çok iyi bir e, getiri gelecekmiş gibi görünüyor üçüncü çeyrekte. E, ama risk tarafına geldiğimizde geçtiğimiz dönemde e, Anadolu Efes'in Rusya yatırımlarına el konulmuştu. Yani oraya bir kayyum atanmıştı. Son dönem, son bir hafta önce de e, Rusya buradaki e, şirketin adını değiştirdi kendisi. Yani buraya resmen adeta çöktü diyebiliriz. Yani e, Rus, e, burada Enka'nın da Rusya'da A V M'leri ve e, ofis projeleri var biliyorsunuz. Ofisleri var ve buradan da yüzde otuz otuz beşlik bir bilançoda yer var. Böyle bir risk söz konusu olduğu için de şirket gitmekte birazcık zorlanıyor. Onu da söyleyeyim. Bir diğer banka hissesi İşçi. E, zaten onu da söyledik. Baktık geçtiğimiz hafta yüzde sekiz gibi endekse paralel bir getiri e, sağlamış. dokuz aracı kurum tarafından önerilmiş. Koç Holding ve Akbank. E, Akbank'ı da söyledik. O da yüzde yedi buçuk yedilik bir getirisi var. E, Akbank'ın yüzde yedi yedi buçuk. Endeksin bir miktar altında. Koç Holding on aracı kurum tarafından önerilmiş. Şöyle bakalım. Astor on bir aracı kurum tarafından önerilmiş. Turkcell'de on dört aracı kurum tarafından önerilmiş. Hepsine tek tek bir bakalım. Koç Holding Cuma günü yüzde üç nokta üçlük bir getiriyle tamamlamış. Son bir haftalık getirisi yüzde on nokta iki. İyi bir getiri sağlamış.
Turkcell Cuma günü yüzde iki nokta üçlük yükselişle kapattı. Son bir haftalık getirisi yüzde sekiz buçuk. Endekse paralel bir getiriyle kapatmış. Ve gelelim son hisse Astor'a. Astor'da şöyle bir durum var. Astor'da pay satışı yapıldı. Ondan dolayı da yüz on T L'den yapıldı pay satışı. Zaten hisse de buralara geldi. Son bir haftada negatif bir getiri olmaması olması normal. yüzde beş nokta yedilik negatif bir getiri var. Burada dokuz milyar T L, on milyara yakın bir pay satışı yapıldı. Yani on milyar T L'lik muazzam bir pay satışı yapıldı. Ee, bunun da e, olumsuz etkilerini gördük bu hafta. Ee, bundan dolayı da negatif bir getiri söz konusu oldu. Evet, sizlere en çok önerilen hisseleri sunduk. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.